Gençlik ve Spor İl Müdürü Haşim Eğer, Çorum Web T V'de yayınlanan Sporun Merkezi programının canlı yayın konuğu oldu. Çorum Hakimiyet Gazetesi Spor Yazarı Halil Öztürk ve Çorum Haber Gazetesi Spor Yazarı Hüseyin Aşkın'ın sorularına cevap verdi. Çorum Şehir Stadyumu'nun Çorum Belediyesi'nin öncülüğünde sezon başında faaliyete geçtiğini belirten Haşim Eğer, spor salonu merkezinin de Gençlik ve Spor Bakanlığı'na devredildiğini ve buranın da yakın zamanda faaliyete geçtiğinde Çorum'un uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapacağını dile getirdi.
Stadyumumuz her şeyiyle hizmet vermeye başladı. Tek temennimiz şu içerisinde bulunduğumuz korona hastalığının da bir an evvel giderek tribünlerin seyircilere, sporcuların da desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Seyircili müsabaka oynamaya da en kısa sürede başlarız inşallah.
Özledik gerçekten o atmosferleri özledik başkanım.
Evet. Diğer taraftan üç bin beş yüz kişilik spor salonumuz Çorum Belediye'miz tarafından Gençlik ve Spor Bakanlığı'na devredildi. Geçen hafta içerisinde bakanlık temsilcilerimiz, teknik elemanları geldiler, incelediler. Kısa sürede de e, spor salonumuzun devamı niteliğindeki ihalesini gerçekleştirecekler inşallah. Spor salonumuz da faaliyete geçtiğinde üç bin beş yüz kişilik spor salonu e, her türlü üst düzey salon müsabakalarını evet, alacağız inşallah.
Uluslararası organize bile.
E, bir de mevcut Atatürk Spor Salonumuzda herhangi bir grup yarı final veya Türkiye Şampiyonası gerçekleştirdiğimizde sizler biliyorsunuz antrenman olan kulüplerimizin bütün antrenmanlarını iptal ediyorduk.
Evet.
Ama şimdi öyle olmayacak. E, spor salonumuzun, yeni spor salonumuzun altında altı adet antrenman salonu var. Onları branşlara göre vereceğiz. Üst tarafta resmi müsabakalar oynanırken altta da ilimizin sporcuları antrenmanlarına devam edecek.
Yüzme havuzunun da son aşamaya geldiğini belirten Haşim Eğer, en kısa zamanda ilimizin hizmetine sunacağız dedi.
Yüzme havuzumuz da en kısa sürede evet son aşamaya geldi.
Ha bak o yüzme havuzuna ilgili. Ya onu çok soruyorlar değil mi?
E, denge tankları alttaki havuz kısmı bitti zaten. Çatılar da bitti. İnşallah e, en kısa sürede onu da ilimizin gençliğinin hizmetine tekrar sunacağız. Çünkü çok büyük ihtiyaç havuz.
Evet.
E, firmanın bazı eksiklikleri var. Onları giderdikten sonra yüzme sporuyla ilgilenen Çorum'daki gençliğimizin ve yetişkinlerimizin hizmetine tekrar sunacağız. Çünkü açıkken ne kadar hizmet verdiğini biz yakinen biliyoruz.
Geçtiğimiz yıl pandemi sebebiyle spor müsabakalarının iptal edildiğini belirten Eğer, kısıtlamaların sona ermesinden sonra üst düzey spor müsabakalarının ilimizdeki yeni tesislerde yapılması için çalışma içerisinde olacaklarını ifade etti.
Mesela e, stadyumdan, yeni spor salonundan bahsettik. E, İnşallah Üst düzey A milli olmasa bile en azından Ümit milli düzeyinde, genç milli düzeyinde e, bir milli takımı futbol müsabakasını alma gayreti içerisinde olacağız inşallah.
Futbol mesela.
Pandemi dolayısıyla geçen yıl Türkiye genelinde zaten resmi müsabakaların hepsi e, iptal edildi, yapılmadı.
Evet. Aha.
En kısa zamanda biraz önce de söylediğim gibi pandemiden kurtuluruz. Biliyorsunuz yıllar öncesinde gitmeye gerek yok. Bu pandemiden önce e, bütün üst düzey e, güreş branşında olsun, tekvando, satranç müsabakalarını ilimizin merkezi yerde olması nedeniyle federasyonlarla görüşmek suretiyle bir hayli faaliyet gerçekleştiriyor idik. Ama Atatürk Spor Salonu'nun yetersizliğinden dolayı özellikle basketbol ve voleybol müsabakalarında buraya müsabaka alamıyoruz.
Polo.
Çünkü evet, oyun alanı şey olduğu için.
Handbol'de de alamıyoruz yanılmıyorsam.
E, yeni spor salonumuz faaliyete geçtiği andan itibaren de e, üst düzey bir basketbol, voleybol müsabakalarının bir ayağını Çorum'da bundan sonra daha önceki yıllarda yaptığımız gibi e, iki bin altıda iki bin dörtte miydi bir basketbol müsabakalarına
Evet.
iki bin dört.
getirdik.
Dörtlü Türkiye Kupası finalini Evet.
Turnuvayı kapalı gişe oynanmıştı.
Çorum'da yüz altı kulüp bulunduğunu açıklayan Gençlik ve Spor İl Müdürü Haşim Eğer, bu kulüplerde kırk üç branşta kırk iki bin lisanslı sporcunun bulunduğunu bildirdi.
İlimizde yüz altı kulübümüz var. Evet, seksen ikisi merkezde, bunun yirmi, yirmi dördü de ilçelerimizde.
Wow, o kadar ha müdürüm ya.
Evet.
kırk iki bin lisanslı sporcumuz var bütün şeylerle beraber. Faaliyetlerimizi yapıyoruz. Bunun yanında aktif spor branşımızda kırk üç, kırk üç branşta faaliyet gösteriyoruz.
Ya bu rakamlar bak müdürüm, yıllardır bu ya ben şu kulüp sayısı, bu şey sayısı ben gerçekten branş
Çok iyi ama.
Evet.
kırk üç branş ya.
Doğru.
kırk bir bin üç yüz elli dört tam sayı değil mi müdürüm?
Maşallah.
O kırk iki bin civarında.
Hı hı. kırk iki bin civarı, evet.
Ee, aktif sporcu sayımız biliyorsunuz.
Bu ilçeler de dahil değil mi müdürüm?
Tabii.
Sayı.
İki yıldır düş, aktif sporcu sayımız. Yani bu pandemiden dolayı orada da bir eksiğimiz var.
Sporun önemine değinen Haşim Eğer, ailelere de çağrıda bulundu. Eğer sporla uğraşan çocukların suça karışma oranları çok az. Gençlerin bedensel ve ruhsal gelişimleri için spor yapmalarını öneriyoruz. Pandemi sürecinin bir an önce sona ermesi ve spor alanlarının yeniden çocuklarla dolacağı günleri özlemle bekliyoruz dedi.
Temennimiz, dileğimiz bir an evvel bu hastalıktan ülkemizin bir an evvel sıyrılması, o canlılığa tekrar kavuşmamız.
Evet, spor olmayınca olmuyor müdürüm.
Evet, spor hayattır.
Çok doğru.
Çünkü e, çocukların hem gelecekleri açısından hem de fiziki gelişimi zeka açısından da çok önem arz ediyor.
Gelişim açısından. Kesinlikle.
Şöyle bir şey var, e, spora gidilirse dersler geri, öyle bir şey yok yani.
Yap.
Hatta faydası vardır bence müdürüm.
Sportif faaliyetlerle beraber okul hayatını da yan yana götürüp çok başarılar elde etmiş sporcularımız var.
İnsanlar var. Var kesinlikle.
Evet. Herhangi bir branşta lisansiyer olan çocuklarımızın suça karışım oranı çok az, hiç yok denecek kadar diyor. Bu çok önemli yani.